Muhabbet Kuşları Dünyası kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine sizler için çok güzel, işinize yarayacak bir konuyla devam edeceğiz. Uzun zamandır da size hep söylüyordum. Bugünkü konumuz hakkında bilgi veriyordum. Bugünkü konumuzu söyleyeceğim şimdi. Bugünkü konumuz nedir arkadaşlar? Bugünkü konumuz muhabbet kuşlarında isimli bilezik takımı nasıl takılır? Bugün canlı olarak beraber takacağız inşallah. Yavru kuşlarımıza. Şimdi buradan isimli bileziklerimi ben şöyle göstereyim. Bir 50 tane jumbolar için, 50 tane de normal kuşlar için aldım. Muhabbet Kuşları Dünyası yazıyor. 2019 bilezikleri. Gördüğünüz gibi jumbolar biraz büyük. Şu alttakiler jumbo. Bunlar jumboların. Bunlar da normal yavrular için olanlar. Normal kuşlar için çiçekleri oluyor. Yerlileri oluyor. Bunlar da jumbo kuşlar oluyor. Şov jumbolar oluyor. Hepsini oluyor. Şimdi biz ne yapacağız? Normal pamuk adlı kuşumuzun yavrusu vardı büyük. Bu kuşumuza büyük yavru 10 günlük olduğu için ona bir tane takacağız bugün. Takarken de videoyla nasıl takılıyor, nasıl ediliyor sizi bu konuda bilgilendireceğim. Ve siz de eğer yarın bir gün kuşlarınıza özel bilezik yaptırmak isterseniz isimli telefon numarası olan niye diyeceksiniz? Böyle bir şey yaptığınız zaman kuşlarınız kaybolduğunda bulan kişiler sizi arayabilirler veya bir marka, mesela Muhabbet Kuşları Dünyası bir marka. Şimdi ne olacak? Bizden kuş sattığımız kuşları bileceğiz. Yani bizden alınan kuşlar piyasada diyecek ki adam gördüğü zaman tamam Muhabbet Kuşları Dünyası'nın kuşu diyecek. Bundan sonrakileri bu şekilde ayarlıyoruz. Bu arada burada yeni dişimiz de yuvaya giriyor. Belki de yumurtladı, bilmiyorum. Bakmadım daha. Ona da bir göz gezdirebiliriz. Burada bak yavrumuz 10 günlük oldu. Diğer yavrunun üstüne anne sanki biraz fazla mı yükleniyor? Ne yapıyor? Onun da çarpık bacak problemi olabilir. O yüzden onu bir ara yarın muhtemelen ona bir çarpık bacak tedavi kelepçesi takacağız. Sizlerle beraber nasıl oluyor ediyor. Onu da en azından öğrenmiş olursunuz. Bakın bacakları çok açık duruyor. Evet. Onda biraz problem var. Bacağının birinde özellikle. Gördüğünüz gibi bacağının biri bayağı bir dışarı açılmış. Diğer büyükte problem yok. Küçükte var. Bu arada şu kuşumuza da bir bakayım. Yumurtladı mı diye. Bu yuvayı seçmiş. Yok, henüz yuvayı temizlemiş, boşaltmış ama yumurtlamamış. Evet arkadaşlar, şimdi buradan büyük yavrumuzu alalım. Öncelikle bileziğimizi hazırlayalım. Kameramı şöyle koyayım.
Şuradan bir tane bilezik çıkarayım. Bir numaralı bilezikle başlıyorum. 1'den 50'ye kadar numaralı hepsi. Şöyle bakıyorum. Tabi burada evet, bir numaralı bileziğimiz burada. Şimdi bileziğimizi alacağım yavaşça. Bakalım şöyle telefonda düşmeyecek şekilde ayarlarsak. Bir numaralı bileziğimiz burada. Şimdi bir numaralı bileziğimizi alıyoruz. Şöyle. Evet, fazla netleştirmiyorum. Telefon numarası yazıyor. Sonra hattı iptal etmek zorunda kalırım arkadaşlar. Biliyorsunuz çok soru soranımız, arayanımız, soranımız var, sağ olsunlar. Bileziğimiz burada. Evet, şimdi yavrumuzu alalım. Ve yavaş yavaş nasıl takılıyor sizlere onu anlatacağım. Evet arkadaşlar, yarın da, bugün ayın 11'i, yarın da sizler için çarpık bacak kelepçesi nasıl takılır onu göstereceğim. Onu anlatacağım ve uygulayacağız. Şimdi yavrumuzu alacağım. Annesi bağırıyor. Evet. Şunun bacağının bir tanesinde çarpık bacak sıkıntısı var yavrumda. Küçük olan yavruda. Annesi biraz kızıyor. Ama olsun, aldık. Tamam, tamam. Sakin. Evet arkadaşlar, yavrumuzu aldık. Gördüğünüz gibi. Ayakları da bayağı büyümüş. Sanki önce ayakları büyüyor. Bunun sağ ayağına takacağız. Evet. Şimdi nasıl takacağımızı anlatıyorum. Bakın ayağını şöyle tutuyorsunuz. Şu anda bu ayakları hamur gibi zaten, pamuk gibi. Bakın arkadaşlar. Şöyle anlatayım. Şu 3 tane ayağı bakın. Şöyle bir netlik alalım. Evet, netliğimizi aldık. Şu baş parmağı geri doğru kıvıracağız. Bakın şu baş parmağı geri doğru kıvırıyoruz. Diğer 3 parmağını, şu 3 parmağını öne doğru alıyoruz. Ve bu parmaklardan teker teker takıyoruz arkadaşlar. Üçünden de geçirmemiz lazım. Bakın. Şu şekilde. İkisinden geçti. Bir saniye. Biraz zor bir işlem. Yani aslında zor değil. Öğrenmeniz lazım. Yapmanız lazım. Şu tırnağı galiba. Şöyle. Şu parmağı geri alıyoruz. Evet. Bakın şu parmağı geri aldık. Şu üç parmaktan geçiriyoruz.
Evet arkadaşlar, bakın. Şu uzun olan parmaklardan üçünden geçiriyoruz. Bakın. Üçünü geçirdik. Bir tanesi dışarıda kaldı. Onu da alacağız içeri. Şöyle göstereyim. Evet. Üçünü şöyle taktığımız zaman bir parmak geride kalıyor. Bakın. Şu geride kalan parmağı da geri yatırıyoruz böyle. Şöyle yavaşça arkadaşlar. Bakın hop. Gördünüz mü arkadaşlar? Ve bu parmağı da kurtardıktan sonra alttaki parmağı yavaşça tırnağı kaldı. Hop, kurtuldu. Evet arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. İlk bileziğimizi taktık kuşumuza. Bu kadar basitti. Gördüğünüz gibi uzun olan 3 parmağı, şu parmak dahil, şu, bu, bu 3 parmağı, şu içeride kalan parmağı değil. O parmaklarla şu uzun olan parmakları ileri doğru getiriyoruz. Üçünden geçirdikten sonra en son şu küçük olan parmağı geri katlıyoruz. Ondan zaten kendi geçiyor. Gördüğünüz gibi artık ilk yavrumuz 2019'un ilk yavrusuydu. Bilezikli oldu. Şimdi bunu küçük kardeşine takmayacağım. Çünkü ona çarpık bacak tedavi bileziği takacağız. Çarpık bacak tedavi bileziği takacağımız için ona takamayacağız. Bakın arkadaşlar, onu da göstereceğim size. Tamam, şimdi bunu bıraktım. Evet, şimdi küçük olanı alıyorum. Bakın arkadaşlar. Küçük olanın bacaklarını görüyor musunuz? Bacağının biri normal önde ama diğerinde çarpık bacaklık var. Yarın da buna sizlerle birlikte kelepçe takacağız. Videomuzu kaçırmayın diyorum. Nasıl kelepçe takılacağını da en azından öğrenmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi isimli bileziğimizi taktık. Nasıl takıldığını da beraber gördük. Kuşumuz biraz şöyle. Gel bakalım. Biraz kendini saldı. Biraz sonra toparlanır. Bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi gözleri açılmaya başlamış yavrularımızın. Evet.
Evet, gördüğünüz gibi bacaklarını hareket ettirebiliyor. İleri ileri gitmeye çalışıyor. Şöyle net görüntü alalım. Maşallah subhanallah demeyi unutmayalım. Küçük yavrumuzda çarpık bacak var. Yarınki videomda çarpık bacak tedavi bileziğini nasıl takarız, onu göstereceğim sizlere. O tedavinin de nasıl yapıldığını bu sayede öğrenmiş olacaksınız. Muhabbet Kuşları Dünyası kanalımdan yine sizler için faydalı olduğunu düşündüğüm bir video. Siz de faydalı olduğunu düşünüyorsanız like butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz. Abone olarak bir daha gelecek videolarımızı, üretimle ilgili bütün videolarımızı takip edebilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kuşlarınızın tüyleri kadar ömrü olsun.